Biz Şevket Başkan'ın şehir için önemli bir dinamizm yarattığını ve özellikle esnaf camiasında etkili ve bu noktada yaptığı işlerle kamuoyunda ciddi başarılara imza attığını biliyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu başarıları devam ettireceğine inancımız tam. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah muvaffakiyetler versin. E, gerek Şevket Başkanım gerek orada birlikte çalışacağı yönetim kurulunda çok değerli insanlar var. Malatya'mıza hayırlı uğurlu olsun. Esnaf camiamıza hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ticaret Sanayi Odası olarak biz de her zaman yanlarındayız. Ee, üzerimize düşen bir sorumluluk varsa her türlü beraber hareket etme kültürünü oluşturmak adına e, onunla beraber hareket ettiğimizde ifade etmek istiyorum. Kendisine hayırlı olsun diyorum.
Özellikle Malatya'nın kalkınmasına, Malatya'nın vizyonunu geliştirmesi, geliştirmesi için en büyük mücadeleyi tabii ki tüccarlar ve sanayicilerimiz verecektir. Onun için Ticaret ve Sanayi Odası Malatya için çok önemli, bizim için çok önemli. Biz her zaman Ticaret Sanayi Odası'na ayrılmaz bir birlik beraberliğimiz var. Ki piyasada bir e, gerçekte büyük bir pahalılık var. Bunu hiç kimse inkar edemez. Yukarıdakiler de inkar edemez. Tabii burada hükümette beklentimiz de akaryakıtı mutlaka bir frenlemesi lazım. İnsanların önünü görmesi lazım. Esnaf sanatkar camiasına bugün sattığını yarın alamayacak endişesi var. E bugün e, bir simidin dört lira olduğunu, bir ekmeğin halen iki buçuk üç lira olduğunu, bu da e, esnaf sanatkar camiası fırıncıların çok belini büktüğünü, İnşallah bugün yarından itibaren ekmeğin dört lira olacağını size de yazdım. Ticaret Sanayi Odası ile birlikte ekmeğin bütün iller yaptı. Ekmeğe dört lira olmasını artık yarından itibaren inşallah ekmek dört liraya satılacağını. Çünkü esnafımız altta çıkamıyor. Bir torba unun artık dört yüz beş yüz liraya çıktığını, yarın ne olacağını. Toprak Mahsuller Ofisi e, yüzde altmış katkıda bulunacak ama bir ay sonra, ay başında sonra ne olacağını onlar da kestiremiyor, biz de kestiremiyoruz.